Tabii haftaya başlarken bugün Başkanlık Divanı toplantımızı gerçekleştirdik. Burada gündemdeki bazı tartışmalı maddeler ve özellikle kongre sürecimize ilişkin değerlendirmelerimiz oldu. Sayın Genel Başkanımız bu konuda bilgilendirildi. Bu vesileyle kongre hakkındaki bilgilendirmeye geçmeden kaybettiğimiz Konya İl Başkanımız Gökhan Tozoğlu'nu rahmetle anıyorum. Üzüntümüzün çok derin olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii bildiğiniz gibi 30 Eylül tarihinde Genel İdare Kurulumuzun aldığı karar gereğince 3 Ekim'de başlatılan kongre sürecimiz, ilçe delege seçimi ve bazı ilçelerde gerçekleşen kongrelerimizde şu anda devam ediyor. İnşallah 5-6 Kasım tarihlerinde diğer ilçelerde bütün delege seçimleri tamamlanacak ve bunun ardından 23 Kasım'da ilçe kongreleri, 24 Aralık'ta da il kongrelerimiz başlayacaktır. Bunların tümünün 29 Ocak tarihinde tamamlanması planlanmaktadır. Arkadaşlar, zaman zaman üye sayımlarımızla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Geçen hafta da paylaşmıştım. Şu anda İYİ Parti'nin üye sayısı 615 bini geçti ve burada bir ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 79 bin kişi başka partilere üyelikleri sebebiyle bize üye olmak istedikleri halde ıslak imzayla bunlar reddedildi. Ama arkadaşlarımız bu konuda bir çalışma yürütecekler ve inşallah biz çok kısa bir süre içerisinde 700 bin üye sayısını aşacağız ve hedefimiz inşallah seçimlere kadar 1 milyon üye sayısına ulaşmak olacaktır. Buna varacağımıza da inanıyoruz. Kadın yükselmezse alçalır vatan sloganıyla tüm yurtta, illerde ve bölgelerde kadın çalıştayları başlatma kararı aldık. Kadın yükselmezse alçalır vatan. Ve bir başka projemiz yakın vadede inşallah Aralık ayında Ankara'da binlerce kadın yurttaşımızın katılımıyla Türkiye vizyonu deniliyor ya, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin geleceğini açan, önünü açan, aydınlık yarınları getirecek olan gerçek vizyonu Sayın Genel Başkanımız Aralık ayında tüm milletimizle paylaşacak. Tabii arkadaşlar, ülkemizin şu anda en büyük problemi şüphesiz kontrol edilemeyen hayat pahalılığı, hızla derinleşen yoksullaşma ve her yeri sarmakta olan gelir adaletsizliği problemi. Ocak-Ağustos döneminde cari açığımız %146 oranında artmış. Bununla birlikte döviz kurları astronomik şekilde yükselmiş. Eylül 2021'den bu yana bakın arkadaşlar, %83.45 bir enflasyon gerçekleşmiş.
Bir yılda enflasyon 4 kat, cari açık 2 kat, döviz kuru neredeyse 2,5 kat artmış. Hani hep övünüyoruz ya milli yerli olmak. Bizim bu milliliğimizin en büyük göstergesi olarak gördüğümüz Türk lirası son bir yılda %54 kayıp yaşamış. Bildiğiniz gibi Sayın Baş bir televizyon programı sırasında Millet İttifakı'na beni alsınlar şeklinde bir çağrıda bulundu. Sayın Genel Başkanımız gerçekten ülkemizin yaklaşmakta olan seçimini, 2023 seçimlerini bir varoluşsal şekilde değerlendiriyor. Ve milletimizin bütün paydaşlarını içerisine alacak bir yönelimi de çok önemsiyor. Ve tabii bir partinin genel başkanı böyle bir açıklama yaptığında biz de İYİ Parti olarak Sayın Genel Başkanımızın tensipleriyle biz de benim hesabımdan bir paylaşım yaptık. Buna olumsuz bakmadığımızı İYİ Parti olarak bu çatı altında, yani Millet İttifakı ve hatta altılı masa içerisinde görmekten mutlu olacağımızı ifade ettik. Bir bilgi olarak ifade etmek isterim. Sayın Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi bu konuda. Bu konuyu istişare ettiler kendi aralarında. Şu ana kadar bir problem yok ama Genel Başkanımızın açıklaması üzerine söylüyorum. 14 Kasım tarihinde altılı masa toplantısında bu konu gündeme gelecek. Sayın Genel Başkanımız diğer liderin burada yer alma isteğinin, arzusunun, bunun altılı masa ve milletimiz için ne anlama geldiği yönündeki kanaatlerini ve düşüncesini aktaracak. Oradan çıkacak sonuçta birlikte elbette liderlerin hep birlikte verecekleri bir karar. Hep birlikte o kararı bekleyelim diyorum.